Edirne Çocuk Hakları Derneği tarafından laiklik konulu basın açıklaması gerçekleştirildi. Edirne Çocuk Hakları Derneği Başkan Yardımcısı Gülsüm Erkıran'ın yaptığı açıklamada tüm çocukların üstün yararı için en etkili yöntemin laik ve bilimsel eğitim olduğu ifade edildi.
Yaklaşık iki yıl önce uygulamaya konulan ÇEDES projesi meyvelerini vermeye başladı. Üstelik halifeliğin kaldırılışının, laikliğin temellendirilişinin yüzüncü yılında çevreme duyarlıyım, değerlerime sahip çıkıyorum yani ÇEDES projesi başlangıcından bu yana tartışılan bir proje. Anayasal güvence altında olan laiklik ilkesinin bu tür projelerle ciddi anlamda zedeleneceği ve eğitimin dinselleşeceği kaygısı gün geçtikçe artarak yaygınlaşıyor. Laiklik tam da bu noktada ve bu nedenle hepimiz için ama özellikle çocuklarımız için son derece önemlidir. Zira toplumumuzu kalkındıracak, ileriye taşıyacak olan dinsel değil, akla dayanan bilimsel eğitimdir. Ve laiklik bu eğitimin güvencesidir. Eğitimin dinselleştirilmesi çocuklarımızın ve dolayısıyla ülkemizin geleceği açısından son derece tehlikelidir. Değerler eğitimi ise derdimiz, tüm çocuklara okullarda hoşgörülü olmayı, bizden farklı olana ayrımcılık yapmamayı, sevgiyi, arkadaşlığı, dayanışmayı öğretebiliriz. Ki bunu yapmakta olan çok öğretmenimiz var okullarda. Üstelik pedagojik formasyon sahibi, deneyimli, ufku geniş ve çocukları gerçekten seven ve önemseyen. Oysa yaklaşık on sekiz milyon öğrenciye bir buçuk milyon öğretmen yetmediği için atanmayı bekleyen öğretmenler varken imamlarla çevre ve değerler eğitimi gerçekleştirmek hem yetişmiş genç eğitimcilere hem de çocuklarımıza ve gençlerimize yapılacak en büyük kötülük olarak karşımızda duruyor. Sormak isteriz. Son yıllarda Afganistan veya İran'a değil de neden Batı'ya beyin göçü veriyoruz? Bu coğrafyanın yetiştirdiği gençler neden memleketlerinde mesleklerini icra etmek istemiyor? Edirne Çocuk Hakları Derneği olarak Şeriye ve Evkaf vekaletlerinin ve hilafetin kaldırıldığı, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edildiği üç Mart bin dokuz yüz yirmi dördün yüzüncü yılında Cumhuriyet'in tüm kazanımlarına sahip çıkmanın çocuklarımız ve yarınlarımız açısından son derece önemli olduğunu düşünüyoruz. Din, dil, etnik köken fark etmeksizin tüm çocukların üstün yararı için laik ve bilimsel eğitim diyoruz.